Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz üslü sayılar. Bak bu arkadaş dokuzuncu sınıfta T Y T, A Y T, K P S S, D G S Allah ne verdiyse her yerde karşına geliyor. O yüzden iyi dinle. Merak etmeyin, cillop gibi anlatacağım. İlk birkaç sayfa özellikleri böyle yumuşak basit bir şekilde anlatıp daha sonra yavaş yavaş vitesi yükselteceğim. Mutlaka soru çözüm videoları da gelecek. P D F'leri de mutlaka indirin. Şimdi arkadaşlar ilk özelliğimiz tabanlar aynı ise çarpımda üstler toplanır diyor. Yani basit bir dille şöyle bakıyoruz. Abi tabanlar aynı mı aynı. Üstleri direkt topla. Şak diye onu buldum. Daha sonra şu ikinci soruya geçtiğimizde bakıyorum arkadaşlar. Tabanları aynı değil mi? Üstleri direkt topluyoruz. Şöyle beş, yedi, on iki yapıyor. Çektik ikiyi on. Ha, x'li x'li geldi. Hiç fark etmez. X'lere bakıyorum. Artı dört x eksi x. Buradan üç x kalır. yediden ikiyi de çıkartırsak artı beş. Şimdi yeni özelliğe geçelim hemen. Evet, şimdi geldik ikinci özelliğimize. Bölme. Bak çarpmada ne yapıyorduk? Tabanlar arası üstleri topluyordun değil mi? Bölmede ise çıkartıyorsun. Üstündekinden alttakini çıkarıyorsun. Hadi şuraya bir uyarlayalım. iki üzeri yazıyorum. Üsttekinin üstünden eksi alttakinin üstünü çıkarttık değil mi? Şöyle iki üzeri iki kaldı. Fakat her zaman böyle çekirdeksiz uzun gelmez. Bak eksili meksili x'li falan filan her şey birbirine girdiğinde farklı bir şey yapalım bundan. Bak paydadaki üssün önüne bakıyorsun. Burada artı değil mi? Yukarıya taşı ama ters işaretli. Yani şöyle eksi üç yaptın mı bu arkadaş güle güle sana gene iki üzeri iki kalır. Gel buraya. Bak artı dört yazmış ya. Ne yapıyorsun? Hop. Ters işaret çevirerek attık. üç üzeri altı kaldı. E gel buraya, artık elimizde alıştı. Biraz hızlandırıyoruz. yedi üzeri üç yapar değil mi? Şimdi geldik buraya. X'li x'li bir şeyler geldi. Hiç sorun değil. Bak x'in önü şurada artı değil mi? Yukarıya ters işaretle taşı. Artı yedi diyor. Ne yapıyoruz? Bunda yedi olarak attık. Eksi olarak. üç üzeri toparlayalım. Buradan bir tane x kalır. Şuradan da eksi sekiz. Bitti. Buraya geçiyoruz. Bak eksi dört x diyor ya. Sen yukarıya işaret değiştirerek artı dört x olarak taşı. Sonra artı dört diyor. Eksi dört. Burası Jortiş Bortigen gitti. iki üzeri bakıyoruz arkadaşlar şöyle. on bir x. Hop eksi dokuz cevap çıktı. Demek ki pratik neymiş arkadaşlar? Aşağıdaki paydanın üstlerini yukarıya ters işaretle taşı, bitti. Evet şimdi geldik üstünün üssü arkadaşlar. Çok cacık bir özellik. Ne yap diyor? Üstün üstünü gördün ya. Çarp diyor ya. Getir şöyle. iki üzeri ne yaptı? Çarparsak on beş. Bitti. Gel buraya. Aynı şekilde çarp. iki, beş, on. üç üzeri ama eksi on. E buraya geldik. Üstünün üstünün gidiyor. Ya hiç fark etmez. iki, bir, beş bir çarptık. iki üzeri on. Tabi şuna dikkat ediyor. iki tane eksiği çarparsak ne oluyor? Artı. Bunu da yazdık. E geldik buraya. İşte x'li x'li trafik yaratmış. Hiç sorun değil. beş üzeri. Abi şöyle dağıtıyorum bak. Hop. İçine hepsine dağıtıyorsun.
Eksi altı x artı yirmi bir. Bitti. Şimdi gel buraya. X'li mixli kısmı içeri atmış, hiç sorun değil. Bu sefer de dışarıdan içeri dağıt. Nasıl kolayına geliyorsa. Çarparsak on iki x eksi altı. Bitti. Evet, şimdi geldik ters çevirme olayına. Bak sana şöyle kesirli bir şekilde A bölü B verilmiş ve üzerinde eksi n varsa sen buna bir takla attırıyorsun. N'nin işareti değişiyor. Yani ne demek istiyorum? Bak burayı beş bölü üç yap. Ters çevirdim değil mi? Şöyle. Hop, üzerindeki eksi iki neye döndü? Artı ikiye döndü. Yani baş aşağı çevirdiğin zaman üstteki kısmın işareti değişiyor. E şimdi geldik buraya. Ne yapıyoruz? iki bölü beş diyorum. Üzerindeki arkadaşın önü neye döndü? Artıya döndü. Hatta biraz da götüreyim. Bak bu üç hem bunun hem bunun üssüdür. iki üzeri üçe beş üzeri üçtür diyebilirim. Daha sonra şurayı da toparlarsam sekiz bölü yüz yirmi beşte bu kısmın net cevabı olur. Şimdi geldik buraya. Bak aynısını yapacaksın. Ne yaptık? Ters çevirince üstteki işaretler ters dönüyor. Bak karman çorman olmasına hiç bakma. Aynı şeyi yapıyor. üç bölü ikiye yazdık. Çevirdik mi? Bu işaretleri de ters çevir. Yani burası artı beş x olur. Artı üç de ne oldu? Eksi üçe döndü. Gel buraya. on bir bölü yediyi çizdik şuraya. İkisi de eksi ya. İkisini de birden artıya döndürebilirsin. Evet, sıradaki özelliğimizde de arkadaşlar bakın az önceki özelliklerde tabanlar aynıysa üstler farklıysa ne yapılırdı? Şimdi de üstler aynıysa ve tabanlar farklıysa ne yaparız? Abi direkt çarpıyorsun bak. Üstler aynı mı bakıyorum, aynı değil mi? O zaman aşağıları direkt çarpıyorsun. Hop altı üzeri beş yapıştır. Geldin buraya, üstlerin aynı olduğunu görüyor musun? Evet, aşağıyı çarp sekiz üzeri eksi üç. Bakıyorum üstler yine aynı, tabanlar farklı. Direkt çarpıyorsun x artı bir. Ha şimdi arkadaşlar bakın bu görüntüye gözünüz iyice aşina olsun çünkü fazlaca kullanıyoruz. Mesela on üzeri üç diyor ya, bak bunu bu olayın tam tersi. iki kere beş deyip üzerine şu üçleri dağıtabilirsin. Bak yirmi biri üç kere yedi de ama üzerlerine dağıtabilirsin. Buradaki altıyı duruma göre arkadaşlar ihtiyaca göre şu şekilde yine ayırabiliriz. Şimdi buraya geldik. Üzerinde x var, yüksek değer var. Hiç fark etmez. Mesela bak üç kere dört de ama üzerlerine x artı bir dağılır. Bunu mesela iki kere beş yapalım ama üzerlerine şu yirmiyi dağıt. Bu köfteyi de maksat özellikler bitmiş olsun diye şu kenara sıkıştırdım arkadaşlar. Bir ifadenin üzeri eğer sıfırsa bire eşittir. Yani bak şurada birkaç tane bir şey yazayım. Şöyle bir şey gördüğümüz zaman birdir. Direkt yedi üzeri sıfır yazdın. Direkt birdir.
Yeni sayfamızda arkadaşlar konunun özellikler kısmını bitirdik. Genel sorulara giriyoruz. Birbirine benzeyen soru kalıplarını arka arkaya koydum ki maksat tam hakim olun. Şimdi bakın bu soru kalıplarında bütün hepsinde tabanları aynılaştırmaya çalışıp eşitliğin üzerinden yürüyeceğim. Yani ne demek istiyorum? Şimdi burası zaten iki tabanla değil mi? Yazıyorum x eksi iki. Bu tarafı da iki tabanla çevir. Bu sekiz neydi arkadaşlar? iki üzeri üçtü. Bakın şuradaki sayıların hepsi fix aynı çıkar. Hangi tabanda olduğunu zaten birkaç kere kullandığınız zaman eliniz alışıyor. Şimdi bak eşitlikten bahsediyorum. Eşitlikte arkadaşlar tabanlar aynıysa mesela bak şöyle iki üzeri beş iki üzeri beşe eşittir. Yani tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak zorundadır. Mantığından eşitliği kurduktan sonra aşağıları şöyle götür. Geri kalan kısmını yani aşağılar eşitse o zaman üstler de eşittir diyorum. X eşittir at karşıya cevap beş. Şimdi bak geldik buraya. İstersek her ikisini de dört tabanla çevirebiliriz. Biz iki tabanla çevirelim. Biraz işlemli olsun. Bak dördü istersek ikinin karesi desek şöyle. Üzerinde ne var? X eksi iki var. Bu arkadaş da iki üzeri dört olur değil mi? Bak ikisini de iki tabanla çevirmeye çalıştım. iki üzeri üstün üstün ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Çarpalım. iki x eksi dört eşittir iki üzeri dört. Eşitliği kurduğumuz anda aynı tabanda ne yapıyoruz? Aşağılara götürüyoruz. Şu kısma yapıştırayım ben. iki x eksi dört eşittir dört diyor. Şu dördü karşıya atarsan iki x eşittir sekiz. Her iki tarafı da ikiye bölecek olursan x'imiz ne çıkıyor? dört. Şimdi buraya gelelim. yirmi yedi üç üzeri üçtür değil mi? Şöyle yazıyorum. üç üzeri üçün üzerinde bir de nesi var? X eksi biri var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Aşağıda olursa bak bir bölü üç üzeri dörttür değil mi bu? Ama ben bunu yukarı atacak olursam ters çevirmiş oluyorum. O yüzden eksi dört oluyor. Yani üç üzeri eksi dört. Üstünün üstü ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. üç üzeri çarpalım hacı. üç x eksi üç eşittir üç üzeri eksi dört. Tabanları aynılaştırdıktan sonra bir çuf çuf yaptık. üç x eksi üç eşittir eksi dört. At karşıya artı olarak burada eksi bir kalıyor. Her iki tarafı da üçe bölersen x eşittir eksi bir bölü üç. Şimdi buraya geldik. Bak yirmi beş beşin ne yedi? Karesiydi değil mi? Ama ben bunu yukarı atarsam beş üzeri eksi iki yazıyorum. Şuraya da x eksi iki yazdım. altı yüz yirmi beş beş üzeri dörttür arkadaşlar. X ile yazdık. Dağıtalım üzerine. Eksi iki x artı dört eşittir beş üzeri dört x. Tabanları aynılaştırdıktan sonra götür. Eksi iki x artı dört eşittir dört x. Şunu bu tarafa atarsak altı x. Burada dört kalır. Her iki tarafı da altıya bölecek olursam sadeleşmiş halini de yazayım hatta. iki bölü üç yapar cevabımız. Evet, bu sayfamızda da arkadaşlar üslü sayıların içerisine ondalıklı sayılar eklenmiş. Ben unutma ihtimalinize karşı ne olur ne olmaz şurada hatırlatmalar yaparak ilerleyeceğim. Bak şimdi şu kısmı kenara taşıyorum. sıfır virgül yirmi beş demiş ya.
Gördüğün sayıyı yaz. yirmi beş bölü virgülden sonra kaç tane sayı varsa o kadar tane sıfır koy. Alt ve üst yirmi beşe sadeleşir değil mi? Sadeleştirirsem ne olur? bir bölü dört. Bu dört de iki üzeri iki değil midir? Hatta hatta ben bunu yukarı atacak olursam ne oluyor? iki üzeri eksi iki yapar. Bak getir şuraya iki üzeri eksi ikiyi yazdık. X eksi bir. yüz yirmi sekiz de iki üzeri yedidir. Devam ediyorum. Üstün üstünü çarpmam lazım. iki üzeri eksi iki x artı iki. Burası yine aynı. iki üzeri yedi. Eşitliği kurdum. Aynı tabanda aşağıları götür. Şuraya yazıyorum. Eksi iki x artı iki eşittir yedi değil mi? Bu arkadaşı at karşıya. Eksi iki x eşittir beş. Sonra da her iki tarafı şöyle eksi ikiye bölüyoruz. Buradan da x eşittir cevabımız eksi beş bölü ikidir. Bak bu sorunun şu kısmında da aynı şey var. sıfır virgül beşi şuraya taşıyayım. beş bölü virgülden sonra bir tane sayı olduğu için on yapıyorum. on da sadeleştirirsem bir bölü iki. Üzerinde bir şey yoksa bir vardır. Bu arkadaşı da yukarı atarsam iki üzeri eksi bir yapar. Yapıştır şuraya. iki üzeri eksi birin üzerinde ne var? X artı bir var. Eşittir. Şimdi geldik şu kısma. Bunu iyi dinleyin. Basitmiş aslında. Ondalıklı sayılarda şuraya yazayım sonra silerim arkadaşlar. Bak mesela sıfır virgül altı bölü sıfır virgül sıfır iki olsun. Birkaç tane de yazayım hatta. Şurayı temizleyeyim öyle yazayım. Evet şurada küçük bir antrenman yapalım. Bak böyle ondalıklı sayılarda yapman gereken en basit şey virgülden sonrasına bak. Bak virgülden sonra kaç tane sayı var burada? iki tane değil mi? Bunu da iki taneleştir. Buraya bir sıfır koy. Artık altmış bölü iki diye okuyabiliriz bunu. Şimdi bak buraya geliyorum. Tam sayılarda virgül hemen sayının yanındadır. Virgülden sonra kaç tane var? bir, iki, üç değil mi? Uzun olan da üç tane. O zaman bunu da aynılaştır. bir, iki, üç tane attın. Yani burası neye döndü? sekiz bin bölü dörde döndü. Evet şimdi buraya bakıyorum. Virgülden sonra uzun olanın arkasında bir, iki, üç, dört tane var. iki tane de burada var değil mi? Bunu da dörtleştir. Yani altı yüz bölü iki diyebiliriz. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Oradan devam edelim. Şimdi bak şuradaki ifadeye bakınca virgülden sonraları aynı değil mi? O zaman şöyle hacı. Direkt sekiz bölü dördü yapıştır. iki. Ha o zaman burası ikidir. Üstünde de ne var arkadaşlar? üç. Devam ettirelim. iki üzeri hop dağıtalım. Eksi x eksi bir eşittir iki üzeri üç. Tabanlar aynılaştıktan sonra götür burayı. Şu şekilde eşitliği kurdum. At bu arkadaşla karşıya dört yaptı. İstersen şöyle yap. Bak x'i bu tarafa dördü bu tarafa at. X eşittir eksi dört deriz. Şimdi buraya geldiğinde bak virgülden sonra uzun olanın arkasında bir, iki, üç tane var. Burada kaç tane var? iki tane. Hadi o zaman şuraya da bir tane koyalım. E ne oldu bu? kırk bölü sekize döndü değil mi? O zaman beş. Ha burası neymiş arkadaşlar? Aslında beşmiş.
Bu kısımda bak şurası beş üzeri üçtür değil mi? Ama ben bunu yukarı atarsam ne oluyor? beş üzeri eksi üç yapıyor. Tabanlar aynı ve eşitlik kuruldu. Götür aşağıları. Şöyle x eksi bir eşittir eksi üç diyorum. At eksi biri de karşıya, x eşittir. Buradan da cevabımız eksi iki çıkıyor. Yani atla deve bir şey değil yani.